Herkese merhaba. Merhaba merhaba. Bugün yepyeni bir bölüme başlıyorum. Tam istediğiniz gibi vlog denemesi yapıyorum şu anda. Konumuz ne biliyor musunuz? Sürekli bana sorduğunuz o nereden bu nereden şu neydi nasıldı diye ve benim yetişip cevap veremediğim, anlatmaktan yorulduğum bir konu. İpek kirpik. Neredeyim? Bu
Kirpikçi kız.
İpek kirpik döküyor mu? Melek'ten bilgilerini alalım. Kullanımı nasıl? Sonra takalım, bakalım beğenecek misiniz? Başlıyoruz. Kiminiz ipek kirpiği daha güzel bulurken kiminiz kendi kirpiklerini daha güzel diyorsunuz ama kullanınca o kadar büyük kolaylık oluyor ki rimel derdi yok. Sabah uyandığında full bakımlısın. Resmen.
Artı düzenli kullanımda aslında kendi kirpiklerinize de faydası oluyor bu kullanımın.
Düzenli kullanım var da ben de kullanırken oynamama yok. O sıkıntı işte. Biraz sonra artık gözlerimi hiç açamayacağım. Bu bant ne Melek'ciğim? Birazcık bahseder misin lütfen?
Bu bantımız gözaltı ipek kirpik uygulamasından önce göz altındaki kirpikleri korumak adına takılan kolajen içeren bir banttır.
Oo.
Kolajen içermesi de güzel bir şey. Aynı zamanda çizgi bakımı yapıyor. Bantı taktıktan sonra pek mimikleri yapmıyoruz. Çünkü bant yerinden oynamaması gerekiyor.
<laughs> Tam, tam adamına söyledin.
Göz altındaki kirpikleri, göz altındaki kirpikleri neden koruma altına alıyorum?
<laughs>
Çünkü üst taraftan kirpik, kirpikleri yapıştırırken alttaki kirpiklere de yapışmaması gerekiyor.
Şimdi birazcık ara vereceğim. Uygulama başladıktan sonra
Biraz mimik yapmamak gerekecek çünkü.
hı hı, evet, rahat durmam gerekiyor. Uygulama bitmek üzere. Ne kadar sürdü? Yaklaşık bir saat. Bu ipek kirpik için hızlı bir seans değil mi? Evet, uygulama sona erdi. Şimdi yelpazeyle kurutuyor Melek kirpikleri.
Yaklaşık kırk sekiz saat su teması olmayacak. Çünkü bu kırk sekiz saat içerisinde yapıştırıcı tam anlamıyla yerine oturuyor ve kirpiklerin C görünümü biraz daha doğallaşıyor.
Bu kirpiklerin modelleri var değil mi? Daha kıvrık, az kıvrık.
Tabii.
U- Ha.
D kıvrım, C kıvrım, J kıvrım, herkesin kendi kirpiğine göre kıvrımları, uzunlukları, kalınlıkları değişiyor.
Evet. Açabilir miyim?
Tabii ki.
Evet, açabiliyorum. Bakalım. Hmm, güzel gözüküyor.
Her sabah ve akşam olmak kaydıyla bu şekilde tarıyorsunuz gözü.
Evet, tarıyorum değil mi?
Zeynep Hanım.
<laughs> Benim iyi takipçilerim bilirler ki taramıyorum.
Ciddi ciddi yolarsa.
Sabah kalktığım gibi böyle bütün gün geziyorum. Kötü öğrenci.
Bu doğal bir uygulama bu arada. Bu yine isteğe göre daha yoğun ya da daha az takılabilir.
Evet.
Seninkisi biraz orta yoğunlukta ve uzunlukta olan bir uygulama oldu.
Hı hı.
Bakar mısınız? Hiç makyaj yok. Evet, abartmıyorum. Demin nasıl geldiysem sadece birazcık dudağıma renk verdim ve kirpikler. Şimdi batma oluyor mu? Bakın batma olmuyor. Şimdi bu şundan kaynaklı sanırım. Bazı kirpik uygulamalarında batma oluyormuş. Yapıştırma hatası mı?
Nedeni, nedeni kirpik dibini beş milimetre uzun, e, uzaklıkta takmak gerekiyor. Eğer ki tene takılırsa kirpik batar. İpek kirpik asla tene takılmamalı.
Evet, yani ipek kirpik uygulayan çok fazla kişi var. Ama önemli olan doğru uygulanması. Ben ilk ipek kirpik yaptırdığımda herkes bana dedi ki ilk hafta çok rahat kullanacaksın, sonra çok pişman olacaksın Zeynep dediler. Ben de aa neden öyle diyorsunuz ya? Dedim ki çok yakın bir arkadaşım aylardır kullanıyor. Bu durumda uygulayan kişi çok önemli. Ve kullanan kişi, malzeme çok önemli.
Malzeme.
O yüzden malzemeleri göstermiyoruz.
En önemlisi malzeme.
Ve sizin bakımınız da çok önemli. İpek kirpik kendi kirpiğini döker mi? İpek kirpik kendi kirpiğini dökmüyor. Çünkü kendi kirpiğine yapıştırılmıyor. Ne dedi demin? beş milimetre. beş milimetre yukarı yapıştırılıyor. Ama kirpiğin uzadı. Sen de böyle oynaştın. Taramadın. Gözün kaşındı, ovuşturdun. O kirpik.
Löp diye üstüne yattın.
Ha ya da üstüne yattın kirpiğinin. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Burada bir şey görüyorsunuz ve sizi rahatsız ediyor. Sonra başlıyorsunuz ufak ufak oynamaya. İpek kirpik uygulamasını yaptırdıktan üç hafta sonra bakıma gelmeniz gerekiyor. Çünkü kendi kirpikleriniz uzamış oluyor ve oraya yeni kirpiklerin, ipek kirpiklerin takılması gerekiyor. Bunu ihmal ederseniz işte ovuşturmalar ve dökülmeler başlıyor. İpek kirpik varken rimel sürmenize zaten gerek olmuyor. Ama eyeliner, göz kalemi kullanan birçok kişi var. Ben kullanmadığım için hiç kirpiklerimle oynamak zorunda kalmıyorum. Daha rahat kullanıyorum. Ama ola ki kullanırsanız, kalem sürerseniz, hani yağ içeren makyaj temizleyiciler var ya, böyle yarısı mavi yarısı beyaz. Onlardan kesinlikle kullanmıyorsunuz.
Yağlı maskara da kullanamazsınız.
Yağlı maskara da kullanamazsınız.
Tek maskara.
Aklıma gelen başka bir şey şu anda yok. Videomu beğendiyseniz like yapmayı unutmayın. Henüz kanalıma abone olmadıysanız mutlaka abone tuşuna tıklayın. Abone ol, abone ol, abone ol. <laughs> Sizi efektli kanalıma davet ettim. Daha ne olsun? Bir de eğer incelememi istediğiniz farklı konular varsa, Zeynep şu konuda da bir vlog çeksen, bizi aydınlatsan efsi olur dediğiniz konular varsa aşağı yorum olarak bırakın lütfen. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. <laughs>